Günaydın canlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Aman dikkat edin bugünlerde arkadaşlar. Kendinizi koruyun her şeyden. Ortalık biraz karışık. O yüzden sizlere burada küçük bir mesaj vermek istedim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, bugün kahvaltı yapacağız. Ben kıtır ekmek kızartıyorum. Yufka ekmek. Şöyle biraz kızartıyoruz. Az yapacağım. Çünkü annem sobanın üzerinde yufka ekmek kızartacak. O yüzden çok olmasını istemedim. Şurada annemin eski bir çaydanlığı vardır annemin. Bunda yumurta haşlamış arkadaşlar. Sobamız yanıyor içeride. Kahvaltımızı hazırlayalım. Bugün ne yapacağız? Aşağıda annemin tavukları var. Tavuklarına kümes yapacağız. Kümesi vardı. Ama e, yan taraftaki komşu ölçünce e, arsasını biraz bu tarafa gelince bizim kümes gidiyor. O yüzden kümesimizi biraz bu tarafa çekeceğiz. Tamirat yapacağız. Odunlar taşınacak. Bu şekilde bir günümüz olacak. Kardeşimle yapacağız tabii ki bunu. Tek başımıza değil. Kardeşimle yapacağız. Şimdi içeride kahvaltı sofrası hazırlanıyor. İçeriye geçelim arkadaşlar. Evet, sobamız da yanıyor ama biraz geçmiş arkadaşlar. İçini görüyorsunuz kıpkırmızı kömürünü. Sıcacık yemçi. Sobanın üstüne ekmek koymuş annem. Biraz dökülmüş. Koyalım anne, kızartalım bakayım.
Bir daha koy kızlar.
Şey, maşayı koyayım mı sobanın üstüne?
He, koyma koyma. Dur getireyim gene.
Ne getireceğim?
Ekmekten getireyim.
Evet arkadaşlar. Sobanın üzerinde ekmeğimiz kızaracak. Yağlayacağım mı anne, ekmek kızarttım. Aa, orada da kızarmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kıpkırmızı kızarmış. Tereyağı mı süreceğim? Süreceğim mi bir şey?
Sürmez yeter ya. Bugün peynirle yiyeceğiz.
Hı hı. Çünkü kıtır ekmek de yaptım arkadaşlar.
Tulum peynirini uçuracağız içine. Bunu fazla gevretmeyeceğim çocuğum.
Ben kahvaltı sofrası şeylerini getireyim o zaman anne.
Şöyle. Tamam. Tamam, fazla gevretmeyelim. İçine katar yeriz.
Tamam, dur ben getireyim. Annem ekmeği kızarttı. Şöyle sobanın üstünde. İçine peynir attı. Dürüm yapıyor arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun abam? Tık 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 tık.
Yumurta koyun.
Yumurta.
Yumurtalarımız soyuldu.
Yumurtamızı da soysun. Şu kızarık mı anne bu ekmek?
Çok kızartmadım onu. Şundan koyacağız içine.
Hmm. Annemin baltası da geldi arkadaşlar. Soframızda eksik olmuyor balı.
Balsız sofra olmaz.
Cevizi. Sobamız da güzel yandı ha.
Taze olmuyor.
Taze ya bu yumurtalar ondan.
Dünkünleri etmişsin herhalde de.
Ha, ön sıradakileri mi kullandım?
Herhalde.
Taze olanlar.
Hadi tam sıcak mı?
Sıcak oldu anne.
Ben hiç önce atladım çayın soğumasın diye. Ben şöyle oturayım.
Hadi bakalım. Başlayalım yemeğe. Kızım başlayalım.
Evet, sıra geldi kapımızı onarmaya arkadaşlar. Anamın köy evinin kapısı bozulmuş. Kardeşim de onunla uğraşıyor bugün. Onu komple çıkaracak mı? Var mı takılacak şeyimiz?
Aldık ya.
Bayağı eskimiş o artık ha. Kaç sene şey kim bilir. Evet arkadaşlar. Şurada bir odunluğumuz vardı bizim. Evin yanında hemen arkadaşlar. Burası ölçüldü. Komşuya çıkmış, yan taraftaki komşuya boşalttık. Burayı kardeşimle birlikte çekmek isterdim ama bayağı bir toz duman oldu buralar. Bayağı zor bir şey geçirdik. Sökümde tavanı falan bu taraf kaldı. Çekemedim arkadaşlar. Çok yoğunduk. Şuraya da anneme tavuklarına kümes yaptık. Tam bu beyaz karşıdaki kovanın olduğu yerden sınır geçiyormuş karşıya. O yüzden kümesi bu tarafa aldık. Daha önce bu taraftaydı. Şöyle şuradaydı. Biraz çöpleri olmuş annemin. Onları, kartonlar falan. Onları attık. Kardeşimle elimizden bu kadar geldi. Tavuk kümesini yapmak. Burası böyle arkadaşlar. Burası bir tarafını söktük. Bu odunları boşalttık. Karşıya koyduk. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Annem yukarıda yemek yapıyor. Şimdi geçici olarak buraya odunlarını falan yığdık annemin. Şöyle burada. Buraya küçük küçük istifledik. Buraya da tavuk yumurtuyormuş arkadaşlar. Bozmadık, tekrar yerine ayarladık. Buraya ince odu, kızartmalık odunlarını falan koyduk. Biliyorsunuz biz e, evimizin altında mutfak var bir tane de annemin kullandığı, ekmek yaptığı yer. Orada kızartmalarımız, her şeyimizi yapıyoruz biliyorsunuz. Zaten videolarımda. Burada da ince çılı, işte çılı ince odunları koyduk. Şurada kalın odunları var. Buraya da bu şekilde yaptık. Ya burada duvar geçildikten sonra bir şeyler düşüneceğiz anneme bu şekilde arkadaşlar. Da ekmek odunlarını koyduk arkadaşlar. Şimdilik geçici olarak annemin. Böyle burayı bayağı söktük. Bu şekilde arkadaşlar. Günümüz bu şekilde. Şimdi yukarıya çıkalım. Yemek kokuları geliyor. Annem yemek yapıyor. Ha? Tavuklar salındık Ayşenge. Ayşengem karşıda arkadaşlar. <laughs> El salla Ayşengeciğim, el salla. <laughs>
Ekmek vardı, onu atıver diyeceğim.
Tavuklar salınık. Ayşinge kümesini şey yaptık ya. Boşalttık, yeni yaptık ya.
Onu alsam alabilir miyim?
Alırım. Bir göreyim bakayım at nereye at düşecek. Tamam.
Aldım
Tamam Ayşinge.
Hadi hoşça kal.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Şeyimi çekeyim, bademi.
Seni çekiyorum ben. Bademi niye çekiyorum? Seni çekiyorum ben. <laughs>
Beni çekeceksin, her yerim sırtı.
Olsun. Cama kendinden geldi Ayşengem bugün. Biz gitmedik. Onun işleri vardı. Evet. Şuraya ekmek atmış. Attı tavuklara verin diye. Bayat ekmeğe varmış. Galiba kedi benden önce gelmiş. Pisi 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 pisi. Sen ne yapıyorsun? Ekmeğimi yiyorsun. Sen çok mu acıktın? Sen çok mu acıktın kızım? Şu bayat ekmekleri tavuklara vereceğim. Kızım. Bunun yavruları var arkadaşlar. Bu annemin kedisi. Annemin kedisi. Kaç nesil yavrular oldu arkadaşlar. Gidelim. Şurada da karşıda da komşumuzun evi var. Güzün'ün. Bayağı buralar hararetli çalışma olduğu için karıştı. Gel bili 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 gel gel. Gel. Gidelim. Orada tavuklar var. En azından orada yerler. Gel bili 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 bili. Atayım da yesinler orada bari. Karşıda da gazlar var arkadaşlar. Kazlar gidiyor. Yakınlaştırayım size. Onlar da oradan gidiyor. Bunlar da attığım ekmekleri yiyorlar arkadaşlar. Tavuk çok. Herkesin, komşularımızın tavukları var arkadaşlar. Karşıda da var. Burayı, şu boşluk alanı yeni ev yapılacak arkadaşlar. Komşumuz ev yaptıracak. O yüzden burası ölçüldü bu şekilde. Temizleniyor. Annem de şu pasakları topladık buraya. Bunları da yakacağız akşam üzeri. Bu şekilde isterseniz yukarıya çıkalım arkadaşlar. Annem yemek yapıyor. Bakalım bize. Biz çok yorulduk kardeşimle. Yemeğimizi yiyelim. Kardeşime de bakalım geçerken. Yapıyor, bitmiş mi? Nasıl oldu? Eskiyi çıkarmış.
Şu eskiyi çıkardık. Yeniyi taktık. Evet.
Oldu mu? Sağlam oldu değil mi?
İyi ya. Yukarısı zaten şeydi değil mi? Sağlamdı. Evet, yukarı çıkalım. Yemek kokuları geliyor arkadaşlar. Geçelim. Bakalım annem ne pişirmiş. Ispanak pişiriyordu. Ona bakalım. Biz aşağıdayken annem bayağı temizlik gibi bir şey yapmış. Havalandırmış. Annem şöyle somyaların üzerine süpürgeyle şöyle vurar. Tozunu aldırır. Ondan sonra süpür arkadaşlar. İlla her süpürge yapışında bu eski usul süpürgeyle şöyle göstereyim ben size. Mesela süpürttürür böyle böyle. Böyle çırptırır arkadaşlar. Anam böyledir. Öyle elektrik süpürgesiyle çekmeyle sevmez. Böyle çırpıştırır. Öyle arkadaşlar. Yemeğimize bakalım. Ispanak yemeği yapıyor. Evet arkadaşlar, öğlen oldu. Annem öğlen yemeğine ıspanak yapıyor. Şöyle kavruluyor şimdi. Birazcık nohut koymuş, biraz pirinç koymuş içine. Ay, dumandan da buhar oldu. İçine de sarımsak koyacak şimdi ıspanak yemeğine. Makarna mı yapacağız anne bir de? Annem bir de makarna yapacak. Aşağıda işimiz var arkadaşlar. Bayağı bir yorulduk, bayağı bir çalıştık bugün. Evin bahçesini toparladık. Kümes yaptık. Onları da birazdan sizlerle paylaşacağım.
Odunluğumuz yıkılması, yıkılacağı için <laughs> çalıştım.
Annemin odunluğu yıkılacak arkadaşlar. <laughs> Annemin odunluğu yıkılacağı için.
Odunluk yıkılacak da ev yıkılmasa bari.
<laughs> Ev yıkılmaz yıkılmaz değil mi? Onun için bugün bir hararetli çalışmamız var kardeşimle. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın. Hoşça kalın değerli izleyicilerim.